Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah inşallah bu açılışımızı en büyük hayırlara vesile eylesin. Bu buluşmamızı hayırlı ve bereketli eylesin. Milli Gençlik Derneğimiz Osmaniye'mize hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Tabii ki değerli Milli Gençlik Derneği Genel Başkanı Ahmet Özvatan Bey'e, kıymetli Osmaniye İl Başkanımıza en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Osmaniye'mizde Milli Gençlik Derneğimiz olarak bugüne kadar yapılan çalışmalarda ve bu açılışın hazırlanmasında emeği geçen bütün kardeşlerimize de en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Allah kendilerinden razı olsun diyorum. Bizleri yalnız bırakmayan kıymetli Yeniden Refah Partisi Osmaniye İl Başkanımız, kıymetli Genel Başkan Yardımcımız Nurettin Gülbey, çok değerli misafirlerimiz ve siz değerli milli görüşçüler, siz değerli Osmaniyeliler, her birinize de ayrı ayrı bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Milli Gençlik Derneğimiz inşallah üç temel dersi yeni nesillerimize vermek üzere kurulmuştur. Birincisi, İslamsız saadet olmaz dersidir. Bir kimse dünyada ve ahirette saadet ve selamete ulaşmak istiyorsa, dünyada ve ahirette kurtuluşa ermek istiyorsa, İslam'dan başka hiçbir kurtuluş yolu yoktur. Gerçeğini inşallah yeni nesillerimize, Osmaniyeli gençlerimize Milli Gençlik Derneğimiz aşılayacaktır. İkinci önemli ders, cihatsız İslam olmaz dersidir. İslam dini cihat dinidir. Bütün insanlığın dünya ve ahiret saadeti için, selameti için canla başla çalışmak demek olan cihat farzı Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de en fazla ayetle emrettiği farzdır. En büyük ibadettir. Ecri ve mükafatı da en büyük olan ibadettir. Bu gerçeği inşallah Osmaniyeli gençlerimize Milli Gençlik Derneğimiz aşılayacaktır. Üçüncü önemli ders, insanlığın, sadece Müslümanların değil, bütün insanlığın dünya genelinde çekmekte olduğu maddi ve manevi sıkıntıların sebebi Siyonizm mikrobudur deriz. Yani Siyonizmin amentüsü, inancı, temel hedefleri, hem kimyasal özellikleri hem de organizasyon şeması, fiziksel özellikleri, bunları inşallah gençlerimize öğretecektir. Çünkü rahmetli Erbakan hocamızın meşhur sözü, Siyonizmi tanımayan hakkıyla cihat edemez demiştir. Allah gani gani rahmet eylesin.
Siyonizmin tanınması, cihat farzının, cihat ibadetinin hakkıyla eda edilmesi için son derece büyük öneme sahip. Çünkü bu cihat farzı eda edilirken dünya siyonizmiyle mücadele edilecek de onun için. Dolayısıyla bu üç temel dersi inşallah Milli Gençlik Derneğimiz gençlerimize verecek. Birincisi İslamsız saadet olmaz dersi, ikincisi cihatsız İslam olmaz dersi, üçüncüsü de dünya siyonizminin planlarını, hedeflerini, yapısını gençlerimize öğretilmesi, gençlerimizin bu noktada şuurlandırılması, neyle mücadele edeceklerini ve karşımızda nasıl bir düşman olduğunu görmeleri bakımından. Tabii Milli Gençlik Derneğimiz yeni dönemin Necmettin Erbakanlarını yetiştirecek, yeni dönemin Fehim Adaklarını yetiştirecek, yeni dönemin Ömer Faruk Ekincilerini yetiştirecek. Bu da son derece önemli. Necmettin Erbakan dediğimiz zaman neyi görüyoruz? Davasına adanmış bir ömür, son nefesine kadar vefatından birkaç dakika, birkaç saat öncesinde dahi hastane odasında bile davası uğrunda mücadeleyle geçen bir ömür. Necmettin Erbakan'ın dava adamlığı, merhum Necmettin Erbakan hocamızın takvası ve İslam'a olan bağlılığı. İşte her zaman söylediğimiz gibi seksenli yılların sonunda bir kazada parmağının ucu koptuğu zaman ne yaptı Erbakan hocamız? Bu parmağının ucunu sardılar, parmağını sardılar, arabaya bindirdiler ve acil bir şekilde hastaneye yetiştirmeye çalışıyorlar. Bir yandan araç telefonuyla konuşuyorlar. O zamanlar araç telefonları vardı. İstanbul'daki hastaneye mi götüreceğiz, Bursa'daki hastanede bu dikilebilir mi diye. Çünkü Yalova taraflarında bir yerlerinde bu olay oldu. Ve o sırada Erbakan hocamız arabanın ön koltuğunda oturan ağabeyimizin omzuna dokundu. Ağabeyimiz döndü. Buyurun hocam, ne emriniz var deyince dedi ki şurada münasip bir yerde duralım. İkindi namazı kaçıyor, ikindi namazını kılıp yola öyle devam edelim dedi. İşte Erbakan hocamızın ne olduğunu, kim olduğunu, nasıl bir insan olduğunu göstermesi bakımından çok önemli, ibretlik bir örnek. Bu nedenle diyoruz işte böyle insanları yetiştirecek, yeni dönemin Necmettin Erbakanlarını yetiştirecek Milli Gençlik Derneğimiz. Bununla beraber Fehim Adak, Allah gani gani rahmet eylesin. Milli Selamet Partisi döneminde bakanlık görevine geldi ve orada kendisine hayırlı olsun ziyaretine gelenler, Hemşerileri Mardin'den gelmişler, sohbet ettiler, hayırlı olsun dediler, tebrik ettiler. En son ayrılırken yanlarında getirdikleri, hediye olarak getirdikleri petek ballarını Fehim Adak Bey'e vermek istediler. Dediler ki Sayın Bakanım, çam sakızı çoban armağanı size memleketten petek balı getirdim. Rahmetli Fehim Adak dedi ki hayır, ben bu petek ballarını sizden kabul edemem. Hayırdır Sayın Bakanım, neden rahatsız mısınız, dokunuyor mu, neden kabul etmiyorsunuz? Hayır dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem görev başındaki memurun, devlet yetkilisinin gelen hediyeyi almasına hoş gözle bakmamış da onun için alamam dedi. Hassasiyeti, inceliği düşünebiliyor musun? Getirilen bir çantanın içerisinde iki yüz bin dolar, üç yüz bin dolar rüşvet değil. Getirilen yüz bin dolarlık pırlanta yüzük değil. Getirdikleri iki kilo, üç kilo petek balı. Bunu dahi bu hassasiyetinden dolayı kabul etmemişti. Bu takvaya sahip bir insandı. İşte o nedenle diyorum, yeni dönemin Fehim Adaklarını inşallah Milli Gençlik Derneğimiz yetiştirecek. Ve yine Ömer Faruk Ekinci ağabeyimiz doksanlı yıllarda Ankara Milletvekili, Refah Partisi'nin seksenli yıllarda kurulduğu zaman Genel Başkan Yardımcılığı görevini yapmış, belli bir yaşa gelmiş bir kimse. Bir gün Ankara'da genel merkezde abdest almak için Yasin Hatipoğlu Bey lavaboya gittiğinde bir de bakıyor ki Ömer Faruk Ekinci kollarını sıvamış lavaboları ovuyor. Bunu gözleri yaşlı bir şekilde Yasin Hatipoğlu Bey bize anlattı. Hayırdır Ömer Faruk Bey, ne, ha, ne bu haliniz? Ne yapıyorsunuz deyince, başka kimse mi kalmadı temizleyecek deyince o da diyor ki benim için bu davanın çaycılığı da aynıdır, temizlikçiliği de aynıdır, milletvekilliği de aynıdır diyor. Ve lavaboları Ankara milletvekili olarak, partinin eski genel başkan yardımcılarından bir tanesi olarak genel merkezin lavabolarını kendisi temizliyor. İşte bu tevazuyu yeni dönemde yaşatacak olan inşallah gençlerimizi Milli Gençlik Derneği yetiştirecek. Yeni dönemin Ömer Faruk Ekincilerini yetiştirecek. Ve yine inşallah yeni dönemin Adnan Demirtürklerini de Milli Gençlik Derneğimiz yetiştirecek. Davası uğrunda gencecik yaşında şehit olan, gece gündüz davasıyla yatıp kalkan büyük mücahit, büyük dava adamı şehit Adnan Demirtürk. Hayatı örneklerle dolu. İnşallah yeni dönemin Adnan Demirtürklerini de Milli Gençlik Derneğimiz yetiştirecektir.
İkinci kırk yılda hakkıyla mücadele edecek gerçek dava adamlarını yetiştirmesi dileğiyle Milli Gençlik Derneğimize çalışmalarda başarılar diliyorum. Milli Gençlik Derneği Osmaniye şubemizin hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah Osmaniye'mizde Necmettin Erbakanları, Fehim Adakları ve Ömer Faruk Ekincileri yetiştirmek kendilerine nasip olur diyorum. Değerli il başkanımıza, kıymetli genel başkanımız Ahmet Özvatan Bey'e, bütün emeği geçenlere bir kez daha teşekkürler ediyorum. Burada bizleri yalnız bırakmayan siz değerli milli görüşçülere de ayrıca teşekkür ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun, açılışımız hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna fetahna leke fethan mubina. Sadakallahul azim. Amin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Kelamınla lütfeylediğin gibi inna fetahna leke fethan mubine. Zafer ancak sana yakışır dediğin peygamber ümmetine, peygamberine bugünlerde sana çok ihtiyacımız var ya Rabbi. Zafer ancak senin dinine yakışır ya Rabbi. Senin davanı, dava erlerini bu yolda fire verdirmeden yürüt ya Rabbi. Bu derneğimizin açılışını bizlere hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Mazlumlara yanında ol ya Rabbi. Sen yanımızda olmazsan bizler bir adım ileri gidemeyiz ya Rabbi. Bizlere hidayet, mağfiret ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere milli görüş olarak bu davada son nefesimize kadar hizmet etmek bizlere nasip eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Evet, hocamıza teşekkür ediyoruz. Açılış için muhterem Genel Başkanımızı, Ahmet Özvatan Başkanımızı, İl Başkanımızı ve Nurettin Gül Başkanımızı buraya davet edeceğiz.
Allah hayırlı mübarek etsin inşallah. Başkanım buyurun. Bismillahirrahmanirrahim. Başkanım niye uzak duruyorsun ya? Hayırlı olsun. Allah daim etsin.
Yok yok, yakın. Gönlümüz yakın.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Derler ya, temelinde harca. Maşallah içeriği de güzel yapmışsınız başkanım. Elinize sağlık. Evet evet. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık maşallah. Allah razı olsun. Aslen de buralısınız değil mi başkanım? Urfalısınız. Ha, maşallah. Ya çok sağ olun.
Kıymetli arkadaşlar, il başkanlarımıza müsaade edelim lütfen.
Amin cümlemizden de. Allah sizden de.